Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün e, elma yeme yarışmasını Hatice Ceylin kızım ve e, oğlum Eymen'le birlikte ikinci partisini, partını çekiyoruz. İnşallah bugün e, en elmayı en çok yiyen, beş dakikada en çok yiyen kazanacak. E, ödülümüz arkadaşlar yirmi T L. Ödülümüz burada. Süre beş dakika. beş dakikada en çok elmayı elini koymadan kim yerse, en çok elmayı kim yerse o kazanacak.
Beş dakika.
Herkese e, başarılar diliyorum kızıma ve oğluma.
üç yüz saniye sonra bitiyor.
Şu an telefonumuzda beş dakika ayarlı. beş dakika sonunda kim en çok yemişse o yirmi T L'yi kazanmış olacak.
Sadece beş.
Evet. Hazır mısınız?
Evet.
bir. Kesinlikle elimizi dokunmuyoruz. Sadece dokunmadan yemeye çalışıyoruz.
Evet.
bir, iki, üç.
Bir dakika.
Süre başladı.
Duvarda var mı?
Duvarda da olsun hadi.
Aa, aha.
Elini koymuyorsun oğlum.
Duvara koyuyorum elimi.
Duvara koyarsan duvarda olmaz ki.
Ya.
Yiyemiyorum. Ya gidiyor.
Ya. Nereye gidiyorum ben? Ah. Ah. Oh. Ya da vuruyor ya.
Süre ilerliyor arkadaşlar. otuz saniye oldu bile.
Elimi ya kıladım.
Elleyeceğim, elleyemiyorum.
Ellerse.
El değmek yok. Siz duvara dayayabilirsiniz ağzınızda. Size, size serbest.
Olmuyor ki.
Elmalar arkadaşlar, benimki büyük elma. Kızımınki biraz büyük. Oğlumunki en küçüğü.
Ya bir ısıramadım ha. Tamam.
Olmuyor be.
<laughs> Yemek kolay değil.
Daha başım döndü be.
<laughs> Ben ısırdım.
Daha yiyorum bak.
Valla elimizde durduralım, seninkine takıldı.
Dur. Tamam. Devam.
Elini çek.
Hı. Hı.
Ama benim elma çok büyük. Ben yiyemiyorum. Siz yemeye başladınız. Evet. Süre ilerliyor.
Sıkıntı.
Sıramıyorum.
Allah'ım. Bu ne be? Ya dursana ya. Allah. Ah. Nereye gidiyor?
Gitti.
Ben burada bitireceğim elmayı. Ama babam da ısırdı. Hem de çok fazla.
Oo, Allah çabuk.
Gidiyor, gidiyor gel.
Gel bir bir. Gel bir bir.
Evet. üç, üç buçuk dakika oldu.
Ah.
Son bir buçuk dakika.
Hayır, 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 hayır. Dur, durduracağım. Elimi değdirmeyeceğim.
Ah.
Hey, babam ısırıyor hemen.
Ah. Hey.
Isırılmıyor ki, kolay değil.
Bu hiç kolay değil. Bu ne be?
Nereye gittin lan geliyor.
Isırmadım.
Bak şöyle. Hadi.
Acele diyorsun, acele etme. Duvara daya. Ağzınla götür. Duvara daya.
Ya tam dayayacağım gidiyor.
Bakıyorum süreye. Az kaldı. otuz saniye.
otuz saniye mi?
Otuz mu?
Oo.
Allah. Bir ısıramadım. Minicik ısırdım. Uy ama çabuk olsana.
Ben olsam
Evet, son on saniye.
Hayır. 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 Orası gidecek ya.
Benden bu kadar.
Evet.
Evet. Süre.
Çalacak baba şimdi.
Evet, süre bitti.
Dur baba çalsın.
Şimdi bakıyoruz, kameramızı getiriyoruz. Evet.
Süre çalmadı.
Evet, süre doldu.
Hı.
Kızımın elması baya baya yemiş. Yani hemen hemen bitirmiş. Benim elma arkadaşlar görüldüğü gibi kolay değil. Gerçekten büyüktü de zaten. Oğlum <laughs> Eymen'in elması. Elmanın elması yok. Bakıyoruz. Evet, Hatice Ceylin kazandı arkadaşlar. Alkışlıyoruz oğlum. Ödül senin kızım. Ödül alabilirsin.
Gitti be.
Kazandı. Evet, bir de el sallayalım.
Görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.